<laughs> Ne kadar komik reelsler var ya bu Instagram'da. <laughs> Kapandı. Ne oluyor lan?
Oğuz, sana kötü bir haberim var.
Ne haberin var lan yine?
Roblox da kapandı. Ne oldu lan? Oğuz? Oğuz, ne yapıyorsun burada?
Roblox kapanmış.
Ne olmuş lan?
Roblox kapanmış, onlara söyle açsınlar.
Oğlum.
Açılmayacakmış Roblox.
Niye o kadar üzülüyorsun?
Roblox kapanmış, açılmayacakmış. Yardımcı ol, açsınlar söyle.
Çok kötü ağlıyorsun ya. Tamam söylerim, ağlama böyle. Tamam.
Oğuz Bey, ne oldu tam olarak ya? Neden psikolojiniz bozuldu?
Psikolojim bozuldu. Çünkü 5 yıldır aralıksız oynadığım bir oyun maalesef ki kaldırıldı, yasaklandı. Artık bundan sonra olmayacakmış o oyun. Bu beni gerçekten çok derinden etkiledi. Hani şu yüreğimin şurasına kut diye oturdu bu. Kut diye oturdu. Bu dolaydan dolayı süte başladım. Düzenli olarak süt tüketiyorum.
Sağlıklı da olmuş sanki sizin için.
Sen ne demek istiyorsun ya? Bir insan bugün süte kolay mı başlıyor? Süte başladım ben. Sen ne çekiyorsun ya? Sen ne çekiyorsun orada? Freud musun? İndir elini, indir elini, indir.
Oğuzhan Bey tamam.
Öyle bir şey yok kardeşim. Burada kolay bir şey olmayacak, tamam mı? Roblox'un olmaması kolay bir şey mi lan bizim için ha? Ben nasıl geçeceğim? Ben nasıl hayatımı süreceğim lan? Ha? Roblox yok artık. İndir o elini.
Beyefendi ne oldu size? Neden bu hale geldiniz?
Roblox yok artık. Roblox.
Ay adam delirmiş.
Roblox yok artık. Roblox yok artık.
Adama şey verelim, para verelim. Ekmek alsın kendine.
Roblox yok artık. Roblox yok artık. Roblox yok artık. Ah Roblox. Yaman Roblox. Ağlatırsın adamı. Ulan içinde acı kalmadı. Ulan bıraksana yakamı. Bıraksana yakamı. Bıraksana yakamı. Bırak la yakamı. Ulan bıraksana yakamı. Ulan bıraksana yakamı. Roblox!
Oğuzhan sen misin? Çocuğun olmuş demek. Baba bu kim? Demek çocuğun olmuş ha?
Aşkım bak.
Aşkım ne kadar güzel. Aşkım bir gün eğer çocuğumuz olursa adını Roblox kat.
Olur.
Senin adın ne küçüğüm? Benim adım Roblox'tır. Oğuzhan.
Yeter abi ya, artık Roblox çekeceğim.
Kardeşim çekemezsin çünkü ceza yazıyorlarmış hem de 500.000 TL.
500 bin TL mi? 500 bin TL nasıl vereceğiz 500 bin TL'yi?
Kardeşim.
Sen 500 bin TL var mı?
Oğlum çekme.
Çekmek istiyorum ama bunu bana vermelisin, hak ediyorum ben bunu. Şunu ver bari, telefon satarız.
Oğuz ne yapıyorsun? Oğuz ne oluyor? Bro ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne yaşıyorsun? Ne oluyor? Ne yaşanıyor bu evde? Çarpılıyor çocuk. Elektriğe mi verdik? Ne oldu? Doktor bey iyileşecek mi kardeşim? Maalesef iyileşemeyecek. Aşırı Roblox'suzluk yüzünden krize girmiş. Beyni yanmış. Artık o kendi dünyasında Roblox oynuyor. Hem de Yusuf Güney'le. Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Dur bir dakika.
İyileştin mi sen?
Bir dakika dur.
Ne oldu ya? Ne yaşanıyor?
Bir dur bir dur. Hep Roblox'ta buradan bakardık birbirimize. Yeminler etmiştik. Hep en büyük hayali Paris'e gitmek olduğunu söylemişti. Eyfel Kulesi'nde onun fotoğrafını çekecekti.
Roblox'un mu?
Evet. Fakat bir türlü olmuyordu be abi. Çalışmak zorundaydı. İyi hayalleri vardı.
Ne oluyor lan?
Bir de sevgilisi vardı Eyşan diye.
Ne oluyor lan?
Onu bırakmış gitmiş abi.
Abi tamam. <laughs> Teşekkür ederiz.
Dertliydi be.
Eyvallah. Oğuz ne çalıyorsun?
Roblox!
Baba bu kimin resmi?
Oğlum, bu senin büyük deden Roblox. Çok iyi işler yaptı ama bu diyarda ölüp gitti. Bir kurşun sıktılar, öldü. Ömrü o kadarmış. Bak bak da tanı dedeni.
Dede, dedeciğim.
Hemen alıştı yavrum.
Herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yanımızda Oğuzhan Bey var ve Oğuzhan Bey'le yarışacağız. Oğuzhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. İstanbul'dan geliyorum ben.
Tebrik ederim Oğuzhan Bey. O zaman hemen birinci sorumuza başlayalım mı?
Tabii buyurun efendim.
Evet, birinci sorumuz 8 harfli. Bakalım bilebilecek misiniz? Ünlü bir YouTuber'ı soruyoruz.
Ünlü bir YouTuber. Sürem de azalıyor. HanKanal. 8 harfli.
HanKanal 8 harfli ama maalesef HanKanal değildi. Çünkü o artık ünlü değil. Roblox kapandıktan sonra maalesef onun da kanalı battı.
Gerçekten öyle mi oldu ya?
Evet.
Aa, sürem bitti. Elendim mi?
Elendiniz.
Gidiyor muyum?
Evet, buyurun.
Nahlanıp gidiyorum yani.
Nahlandınız.
Tüh be, ah be. Abi ben bu hayatta en çok neyi merak ediyorum biliyor musun?
Neyi merak ediyorsun kardeşim?
Oğlum bu Mr. Brookhaven'ın öyküsü nasıl tamamlanacak lan? O gizem nasıl çözülecekti? Çok merak ediyorum ha. O kuantum ne olacaktı acaba? Hep boşa. Hep bunlar boşa gitti. Vallahi boşa gitti ya. Ah be. Mr. Brookhaven ne olacaktı acaba? Öldü mü? Ölüyor muydu?